Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore seri yeni bir seriye başlayacağız. Arkadaşlar çok uzun zamandır video atmıyordum. Biliyorum, yaz tatilinde beklemiştim. Benim bir önceki hardcore videomda yorumu okuduysanız arkadaşlar ölmüştüm ben. O videoyu da YouTube'a koyamamıştım. Bize ne zamandır hardcore seriye başlamadım. Yani ne zamandır Minecraft oynamıyorum. Bir garip geldi. İlk ağaçla başlayacağız tabii ki. Bir de arkadaşlar Minecraft'ın Pocket Edition dışında da başarılar varmış. Ben bunu daha yeni fark ediyorum. Ama o bağlanınca oluyormuş. Ben bağlanmıştım. Arkadaşlar özlemişim Minecraft'ı ya. Yani hardcore oynamayı özlemişim. Ne zamandır çekmiyordum video. Brawl Stars videosu da arkadaşlar atacağım yarın. Yani atabilirsem. O arkadaşlar özlemişim ya. Şimdi bu ağacı da kıralım biz ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar bizim bu serideki amacımız şey olacak. Böyle güzel ev yer yapacağız. Böyle çok değişik yerlere taşınacağız. Mesela işte Minecraft'ta hazır yapılmış şeylerden de taşınabiliriz. Yapılara da taşınabiliriz. Kendimiz de yapabiliriz. Aa, koyun. Bir dakika arkadaşlar, hemen bizim yün almamız lazım tabii ki. Unuttum. Aslında o kadar uzun zaman şey yapmadım. Sadece sunuculara giriyordum ben video çekmediğim zamanlar. Bir tane Minecraft'ın sunucusu var. Bu arada karakterimizi yaz geldi diye böyle kıyafet skin'i yaptım. Çok tatlı oldu. Çok tatlı olmadı mı arkadaşlar ya karakterimiz? Boş eli de şöyle. Böyle normal bizim karakterimiz. Cookie. Kurabiye. Noopy. Evet. Arkadaşlar Noopy'yi özledim. Bunları da boyayalım ya. Hemen şuradan alalım şeyimizi. Çiçeklerimizi. Tamam. Baltamız az kalmış biraz. Köy bulsak aslında güzel olur böyle. Neydi ya o şeyin ismi köylerde? Onun ismini bile unuttum ya. Ya neydi ya? Arkadaşlar hani demirciydi ya. Ona ne diyordum ben? Arkadaşlar ne zamandır Minecraft oynamayınca unutmuşum. Ve bayağı uzun zamandır video gelmiyordu gerçekten. Yaz tatilini şey yapmıştım. Bir de arkadaşlar çarşamba cuma video atamayacağım. O zamanlar benim kursum oluyor.
Yani tabii ilk önce video atabilecek miyim onu şey yapalım. Biz hemen ilk önce crafting table'dan yatak yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle yünlerimizi de boyayalım. Bunu neden boyamadı? Ha, doğru şey ya. Tamam, hemen yatak yapalım. Ha, yatak yapamıyoruz ama. Odunlarımızı çevirelim. Tamam. Şimdi yaptık yatağımızı. Şuradan etimizi de alalım da yiyelim. Madene de inmemiz lazım aslında. Biraz taş toplayalım. Arkadaşlar ben bir önceki hardcore serisinde nasıl ölmüştüm? Şu pillager'ların olduğu yere gitmiştim. Orada savaşıyordum. Çok güzeldi. Canım bir kalmıştı. Kaçtım. Kaçtım ama suyun içine atladım. Suyun içinde de mızrakla boğulmuş varmış. O da bana mızrak attı, öldüm. Yani böyle bir şeyimiz oldu. Ha, bu arada arkadaşlar ben ev olarak şey yapmayı düşünüyorum. Böyle yer altında gizli bir geçit gibi. Hemen şu inekleri de şey yapalım. İnek kaçma, etine ihtiyacım var. Burası su. Burayı yapamayız. Suya düşeriz yoksa. İnek. Hop. Baltamız gerçekten az kaldı. Tamam. Biz nereye yapalım? Böyle maden girişi olmasın. Kendimiz bir yerden kazarak yapalım. Şu tepe güzel ya. Oradan biraz kazarız. O bayağı inek var burada. Bir de arkadaşlar kritik vurunca iki tane şey gidiyor. İki kullanım şey gidiyor. Normalde bakın arkadaşlar şu baltanın olduğu yerde 13 yazıyor ya. O şimdi 11 olacak. Bakın gördünüz mü, 11 oldu. Öyle iş. Aa, köy mü bulduk? Yok, köy değilmiş. Şu balkalakları köy geldiğimizi sandım da. Yok. O bayağı etimiz oldu bu da. Bu şey, evet diyemedim. Biz şuradan kazalım o zaman. Şuradan, tam şuradan kazalım. Böyle merdiven yaparız. Buraya tuzak kapısı yaparız. Gizli bir bölme yaparız kendimize. Tamam, şurayı da kazalım. Ondan sonra şuralara şey yaparız. Bu hardcore serisi inşallah ölmeyiz. Ben böyle kürek yapayım. Aa, demir buldum. Kürek yapayım. Şöyle, aa, zaten çubuğumuz varmış. Kürek yapalım. Taş kürek olsun ya. Şöyle.
Çünkü tahta kürek hızlı kırılır. Eşyamız boşa gider. Şu demiri de toplayalım birazdan. Taş kazma yapalım. Burayı büyütmeyi düşünüyorum. Yani bayağı genişletiriz. Yani bir taraf uyuyacağımız yer olur. Bir taraf böyle sandıklarımızın olduğu yer olur. Bir tarafta işte böyle eşyalarımızın koyduğumuz sandık değil de crafting table, fırın gibi koyduğumuz şeyler olur. Da bizim taş toplamamız lazım. Şey yapmamız için. Taş kazma yapmak için. Tamam. Hemen şuradan taş kazma yapalım. Taş baltayı birazdan yapacağım. Şu baltayı da şey yapalım, değiştirelim. Tamam, şunu da kazalım. O burada bayağı şey varmış, demir. Şöyle. İyi ki demir bulduk ya. Çünkü arkadaşlar bir önceki hardcore serisinin o galiba 1.17 miydi o ya? Değildi galiba, değil mi arkadaşlar? Ben hatırlayamıyorum. Hemen şuraları da kazalım. 3 tane taşımız var. Bunlarla kapatacağız ya. Sonra yeri şey yaparız. Değiştiririz. Taht odundan yaparız. Ya da başka taştan yaparız. Aa, buralar. Bir dakika. Hemen şöyle kapatalım. Tamam. Baltamız yok, o yüzden kazmayla kıracağım bunu. Yani baltamız kırılmak üzere. Onu da birazdan şey yaparız. Ya düştüm of. Ya da kırık taş da yapabiliriz yeri ya. Şimdi ama bizim bir de merdiven yapmamız lazım. Şurası tamam. Şuraya merdiven koyarız. Şöyle merdiven koyacağımız yer olur. Tamam. Şimdi crafting table'ımızı koyalım. <laughs> Merdiven yapalım. Arkadaşlar daha ilk bölümden evimizi yaptım. Ben bir tane chest plate yok. Bir tane chest plate yapalım ya. Öyle işimizi görür. Göğsümüze. Bizim merdiven yapmamız lazımdı. O yüzden bunları şey yapalım. 3 tane yeter mi? Yani burası için. Yetmez ya. Şöyle. Yetti mi? Bir dakika deneyelim. Tamam ya, aslında böyle oldu. Bir de şey yapalım. Tuzak kapısı yapalım şöyle. 2 tane gerek yoktu aslında ya. Bir tane lazımdı. Hemen şuradan. Tamam. Girelim. Bir arkadaşlar Java şeyi yaptım. Java ses efektleri. Bakın. Java'daki ses efekti çıkıyor. Bir dakika.
Normalde öyle değil. Tamam, biz bence yukarı çıkalım. Ama bir dakika, bizim şey de yapmamız lazım. Bir şurayı yukarı şey yaptım. Yukarıyı da şey yapalım şöyle. Ve akşam oluyor. Sıkıntı. Sıkıntı değil aslında, uyuyoruz. Böyle arkadaşlar tatlı bir evimiz olsun. Tamam, buraları da şey yaptık. Burayı da sonradan şöyle şimdi çıkaralım ya. Şöyle. Orayı da birazdan şey yaparız. Şimdi akşam oldu mu biz bir bakalım. 64 tane toprağımız olmuş yalnız. Şuraya koyalım. Aa, daha akşam olmamış. Of, bir kömür bulsaydık kötü mü olurdu ya? Hemen ağaç kırmam lazım o zaman arkadaşlar. Odun kömürü yapalım. Hızlıca gideyim. Bir de bu demirlerden ilk önce şey yapacağım. Kalkan. Şunu kıracağım ya. Orası uzak geldi bana. Hızlıca hadi. 2 tane yeter. Hih, cadı hayır. Nereden çıktı bu? Arkadaşlar seri bitemez. Hemen kapat. Of. Cadı nereden çıktı? Tabi orası karanlık bir orman ya, ondan da olabilir. Neyse, en azından bu şey evimizde, bir dakika uyuyalım biz ilk önce. İnşallah ölmeyiz ya. Oh. Arkadaşlar ödüm koptu ya. Daha ilk geceden böyle bir şey olacağını düşünmüyordum ben. Bir zombi çıksın, yanında zombi geziyor sandım ben. Sonra bana vurunca anladım cadıymış. Biz hemen şuradan fırın yapalım. Of ya arkadaşlar. Ödüm koptu ya. Elim titredi. Şu fırını da şuraya koysak iyidir. Şimdi biz bunu nasıl ısıtacağız? Şöyle ısıta koyalım. Odun kömürü çıksın. Sonra da yemeklerimizi ısıtarız. Biraz daha ağaç kazarız. Ben yukarıya çıkayım. Arkadaşlar at ödümü kopardın. Cadı hala orada mı? Burada iskelet ölmüş. İnşallah cadı gitmiştir. Orada zombi var. Cadı yok gibi galiba. Zombileri şey yapalım, öldürelim.
Zombi ölecek. Bak benim şeyimi almış arkadaşlar. Benim odunumu almış. Pis zombi. Neyse öldü zaten. Odunumuzu da aldık. Hemen sığınağımıza gidelim. Bir de arkadaşlar yer altına yapma sebebim bir tanesi de zombiler kapıları kırıyor zorda. Hardcore'da. Yani kapıları kırabiliyorlar. O yüzden bir de bu. Of, çiğ et yiyoruz ya. Burası da böyle kaldı. Aa, meşale yapalım aynen. Hemen şöyle. İlk şurayı aydınlatalım. Sonra da şurayı aydınlatalım. Bence yeter. Bir de yukarıyı aydınlatalım. Evimizin yani sığınağımızın şöyle iki kısmını da. Hemen şöyle. Tamam. Diğer odunumuz da pişti mi? Bunu da şey yapalım. Şöyle. Burada da demir pişirelim. Sonra ben yukarı çıkacağım tekrar. Şey yapalım. Gezelim. Arkadaşlar gerçekten uzun bir zamandır video atmıyordum. Onun sebebi de biraz derslerime yoğunlaşmaya çalışmıştım. Şöyle. Burada da zombi ölmüş. Her yerde canavar ölmüş ya. Hiç görmedim bile ben canavarları. Of, daha cadı ilk günden ne yaptı bize ya? Şunları da kıralım, belki işimize yarar. 3 canı kaldı baltamızın. Domuzcuk dikkat et, tamam mı? Bak geceleri cadı seni şey yapabilir. Aa, kalkan yapacak şeyimiz yok ama biz odun toplayalım bayağı o zaman. Of arkadaşlar. Hala aklımdan çıkmadı şu cadının olayı ya. Bir de arkadaşlar daha akşam olmamıştı ya, o bence şeyden olabilir. Burası karanlık orman. Yani Dark Forest. Ondan da olabilir. Çünkü bu baltam kırıldı. Bu ormanlarda genelde hep akşam olmadan önce de canavar çıkıyor. Koşalım. 3 level olmuşuz. Ne ara olduk? Ha, fırından. Doğru. Demin 2 leveldik çünkü. Oo, şunlar da pişmiş. Demirlerimiz. Aslında pişmiş demek mantıklı olmaz. Erimiş mi desek? Bir ilk önce kalkan yapalım. Kalkan şart. Yoksa ölürüz. Sonra chest plate'imiz var. Bir tane de kazma yapsak fena değil. Bir tane de balta. Aslında kılıç niye? Ha, ama kılıç şey yapmaz. Tamam, bunları da şey yapalım. Bu üç tanesinde de bir tanesi durur. Bir tanesiyle de şey yaparız. Biz bir sandık da yapalım. Aman şeylerimiz burada. Neyse gidelim biz.
Evet, çıkamadım. Heh. Güneş ne taraftan doğdu, ne taraftan batıyor şu an? Şu taraftan batacak galiba. Ha, şu imlecin olduğu yerden. Hemen inelim. Oo. Örümcek sesi mi duydum ben? Neyse. Ne yapabiliyoruz? Kova da yapsak Nether'a da gidebiliriz. Bir lav şey bulursak. Kova mı yapalım yoksa başka şey mi yapalım? Bence kova yapalım ya. Nether'a gidecek olursak portalı en azından bununla yaparız. Şu yemeklerimizi de pişirelim. Toprak da pişmiyor değil mi? Aynen. Çünkü bayağı toprağımız vardı. Bir de arkadaşlar Minecraft'ın 1.17'de gelen bir bug'ı vardı. Yani burada işe yarıyor mu bilmiyorum. Belki deneriz. Böyle halı yapıp sınırsız şey yapabiliyorsunuz. İlk halı yapıyorsunuz. Piston yapıyorsunuz. Slime yapıyorsunuz. Slime block. Sonra işte halıyı pistonun üstüne şey yapıyorsunuz. Hep böyle açıp kapatıp yaptığınız zaman bir sürü halı çıkıyor. Yani öyle bir bug'ı vardı. Ve o halıları da burada şey olarak kullanabiliyoruz. Yakıt fırında. Öyle şey olsa çok güzel olurdu aslında. Hem hardcore serisi için çok güzel olurdu. Tavuk, üzgünüm ama seni öldürmek zorundayım. Bakın arkadaşlar, aslında tahta kazmalar normal elimizle vurduğumuz gibi aynı vuruyor değil mi? Mesela ölmedi. Yani bir tavuk öldürecekseniz sadece kazmanız varsa kazmanızla değil elinizle öldürün. Bakın kazmayla da böyle ölüyor. İki vuruşta. Elle de. Şimdi bir tane daha tavuk arayalım. Onunla da elimizle vuralım. Ama bu taş kazma için geçerli değil. Yani sadece tahta kazma için. Bakalım etlerimiz pişmiş mi diyecektim. Acıkmışız biz bayağı. Hemen aşağı inelim. Oh, çok güzel. Şu etimiz de pişsin. Şunları da koyalım. Et sıkıntımız olmasın. Bak kabaklarımızı da şuraya koyalım. Çok güzel evimiz var. Tabii bunu daha ilerleyen zamanlarda güzelleştireceğiz. Böyle çok güzel olacak. Genişleteceğiz. Şimdilik böyle biraz kötü. Bir de ben sınırsız su kaynağı yapayım eve. Su alıp gelmekle uğraşmayalım. Şurada suyumuz var. Şimdi koy gel koy gel yapacağız ya. Tabii iki tane alacağız ama olsun. Yani ikisini de çaprazı koyunca sınırsız su kaynağı oluyor.
Evin içine yapacağım çünkü su sıkıntımız olur gece. Dışarı çıkmakla uğraşmayalım diye. Şunu da kır. Şuraya yapalım. Şuraya koyalım bunu. Şimdi bir tane daha alacağız. Ha bakın arkadaşlar, bir tane daha tavuk. Elimdeki herhangi eşya ev sayılıyor. Bakın yine iki vuruşla ölüyor tavuk. Ama Java'da farklı bu. Yani Java'da elinizle bayağı vurmanız gerekiyor tavuğa veya başka bir canlıya. Çünkü Java şey olduğu için combat. Yani combat ne demekti? Donanım galiba. Java'nın öyle bir donanımı olduğu için şey oluyor. Tamam, bakın sınırsız su kaynağı yaptık böyle. İstediğimiz zaman alıp koyabiliyoruz. Keşke sınırsız lav kaynağı da olsa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizler birlikte başka hardcore serisine başladık. Bir önceki seride ölmüştük. Bu seride ölüyorduk az kalsın ama son anda kurtulduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.